Filmin çıkışı erken alındı. 5 Aralık'ta FNAF 2 filmi Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanacak ve tahminim bir hafta içinde de Türkiye'ye gelecek. Benim tahminim filmdeki hikaye şöyle olabilir. FNAF 1 filmindeki olaylardan sonra Vanessa, Mike ve Abby normalleşme sürecine giriyor. Ancak Abby hala arkadaşlarını özlüyor. Bu sırada bir grup genç terk edilmiş orijinal FNAF 2 mekanına gidiyorlar ve Puppet'ın kutusu uzun zaman sonra açılıyor. Bununla birlikte mekandaki diğer animatronikler de canlanıyor ve bir şekilde Faztalker ile Abby'ye ulaşıyorlar. Abby ise onların birinci filmdeki arkadaşları olduğunu düşünerek yola çıkıyor ve Michael'a bir not bırakıyor. Michael Abby'yi bulduğunda animatronikler mekandan çıkabilecek duruma geliyorlar ve eşkıya gibi şehirde dolaşıyorlar. Ancak içlerinde old animatroniklerden buluşan duygular bulunduğu için insanlara saldırıyorlar. Bu arada Balloon Boy da saldırıyor. Buff gelmiş. William Afton da bu zamanlarda geri dönüyor ve intikam arayışıyla Vanessa'nın ve Mike'ın peşine düşüyor. Geri dönmeden önce ise Henry Emily ile olan anıların bazılarını hatırlıyor. Sammy ve Charlotte Emily'yi öldürdüğü zamanı da hatırlıyor ve flashbackler devam ediyor. Vanessa da babasıyla ilgili halüsinasyonlar ve rüyalar görüyor. Ve şu iki görüntüden anladığım kadarıyla Puppet Vanessa'ya ulaşmaya çalışıyor. Michael ise Toy animatronikler gittikten sonra orijinal mekanı kontrol etmeye gider. Ancak Withered animatronikler de mekandadır ve Mike Phone Guy gibi birisinin yardımıyla sabaha kadar hayatta kalmaya çalışır. Scott Cawthon 3 film yapmak istediğini, Matthew Lillard ise 3 filmlik bir sözleşme imzaladığını söylemişti. Bir FNAF 3 filmi gelebilir ve ikinci filmin sonunda FNAF 3'te kullanılacak olan mekanı görebiliriz. Ve FNAF 2 filminin bitişi FNAF 3 filmindeki hikayenin başlangıcıyla olabilir. Siz de kendi tahminlerinizden bahsedebilirsiniz.